Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konu başlığımız ya şimdi harekete geçin ya da kaybedin. Şimdi diyor ki kitapta işte, e, içinizde korku, güvensizlik, güçsüzlük bu gibi duygular ortaya çıktığında, yani diyelim ki bu gibi duygular ortaya çıkıyor ve bunlardan çok rahatsızsınız. Aman korkmayayım, işte ben niye güvensiz hissediyorum, niye bu kadar korkuyorum falan. Bu, bu duygularınızdan memnun değilsiniz. Ya da ben niye bu kadar kıskancım? Ve bu durumu tetikleyen bir durum ortaya çıktığında, sizin bu yaranızı hatırlatan bir şey ortaya çıktığında ne yapıyorsunuz? Kendinizi korumak için ee, bunu engellemeye çalışıyorsunuz. Bu kez ne oluyor? Bu sefer e, bu duruma meydan okuyan daha başka olaylar ortaya çıkıyor. Daha farklı değişiklikler ortaya çıkıyor. Yani siz buna direndikçe daha çok, daha çok, daha çok oluyor. Diyelim ki mesela çok kendinizi kıskanç hissediyorsunuz ve bu duygunuzu hiç sevmiyorsunuz. Bundan kaçıyorsunuz. Aman benim kıskanç olduğumu kimse bilmesin. Böyle olduğumu kimse bana söylemesin. Bu benim yaram diyorsunuz mesela. Ve bir arkadaşınız size kıskanç olduğunuzu ima ediyor diyelim. Ne yapıyorsunuz? O arkadaşınızla görüşmeyi kesiyorsunuz. Görüşmüyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Görür o, bir daha onunla görüşmeyeceğim. Ne oluyor? Aslında, aslında o duygunuzdan kaçıyorsunuz. Kendinizi öyle hissetmemek için kaçıyorsunuz. Ve diyor ki bu bunun altında yatan tek sebep korku. Tek sebep korku. Neden korkuyorsunuz? Bunu hissetmekten neden korkuyorsunuz? Niye acı, hisse, acı hissetmekten korkuyorsunuz? Çünkü biri bana hoşuma gitmeyen şey söylerse, benim yarama dokunursa hayatımı kötü yaşarım. Yani ee, o zaman hayatım iyi değil. Yani hayatım sadece biri bana kötü bir şey söylemedi, benim yarama dokunmadığında iyi, diğer türlü kötü. Bunu sana düşündüren şey aslında korku. Yani aslında her türlü problemin sebebi korku. Ön yargı, kıskançlık, öfke, hırs. Aslında korkumuz olmazsa biz çok mutlu bir insana dönüşürüz arkadaşlar. İki seçenek var bu korkuyu hissetmemek için. Ya korkuya sebep olan engelleri ortadan kaldıracağız ya da korkuyu hissetmemek için engelleri koruyacağız. Ee, ama ikinci seçeneği seçersek ne olacak? Direnç oluşturduğumuz için o duyguyla daha çok, daha çok, daha çok böyle şeylerle karşılaşacağız. Ama o duyguyu umursamadığımızda, ya tamam olabilir, hissedebilirim, bu, bunda ne var ki dediğimizde ne olacak? Bir daha o durum karşımıza, yani çıksa bile bizi rahatsız etmeyecek duruma geldiği için karşımıza da çıkmayacak artık eskisi kadar.